Arkadaşlar ben Taha, bugün yepyeni bir Bed Wars videosu ile beraberiz. Ve bu yanımda hiç kimse yok. Trolledim sizi. Bak troll ya, boş verin. Şimdi bugün Çin adlı bir haritadayız. Çin haritası güzel bir harita, sevdiğim bir harita yani. Ayağım kaydı. Oraya çıkıp bekliyorum arkadaşlar orada. Bakın buraya çıkmak için yüzlerce kişi çıkmaya çalışıyor ama kimse çıkamıyor. Yani olmadı ya. Altı, kapak olsun. Kapak. Kapak. Ana. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen gidip geleceğim. Evet arkadaşlar geldim ama bu başka bir yerde oyundan attı. Kusura bakmayın, niye attı bilmiyorum ama eğer video atarsa videoyu bitireceğim. İnşallah atmaz yani arkadaşlar. Allah'ım inşallah atmaz. Bakalım bakalım bakalım. Atmadı, çok güzel atmadı. Şimdi hemen alalım şu demirleri, bayağı iyi. Düştüm. Alacaklar ya. Neyse biz kaç kişiyiz abi, bir dakika. bir, üç, dört kişiyiz arkadaşlar. Şimdi. Şimdi arkadaşlar. Şimdi. Şu bayağı bir burada bir tuğla ve demir kas arkadaşlar. on altı nokta sıfırda oynuyorum bu arada. Bilir, bilirsiniz yani. Yeni çıktı sürüm arkadaşlar. Ben bu adama hiç göz tutmadım yani. Burada bayağı bir kasım biz yani. Selamünaleyküm. Bir dakika abi. Bizim takımdan Türk var mı dedim. Abi bizim takımdan Türk var mı? Yoksa çok kötü olur yani bizim için. Bir dakika şöyle bir tane daha yazacağım. Türk var mı turunculardan diye yazdım. Türk var mı turunculardan dedim bakalım. Arkadaşlar demir kılıç alacağım. Onun için burada ekliyorum. Kastım yani bayağı bir. Hiç kimse yok herhalde. Kardeşim şuraları güzel şeylerle kaplasak. Hadi bir tane demir, hadi demir, hadi bir demir. Hadi zorlarsak işte bu. Şimdi set.
Şöyle, şöyle, şöyle ve böyle. Set alırken birazcık kasma oluyor, kusura bakmayın. Şeyi şundan alacağım. Gerisi de full blok yani. Blok ver abicim şuradan. Ver de ver abim. Ver abicim. Ya ortaya yol uzun olduğu için şimdi bayağı bir blok aldım. Gerisiyle de full yemek. Full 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 full. Full abicim yemeği de. Yeter. Blok. yirmi tamam. Şimdi bir envanter düzeni daha yapacağız. Yeter herhalde. iki altmış dörtlük olur mu? Hadi bir olur mu? Olur, olur, olur. Oldu, oldu, olmadı, oldu, oldu. Aha oldu vallahi oldu. Envanter düzeni şimdi yapmayacağım. Görürsünüz ne zaman yapacağımı. Tek bir demir gerek. Tek bir demir abi. Bir tane verir misin? Hadi hadi. Hadi demir, hadi bir demir. Hadi zorla. Hadi bebek. Hadi bebeğim. Teşekkür ederim. Şimdi. Ve boom. Şimdi envanter düzeni. Bunu buraya. Bunu buraya. Bir dakika, kazma da alacağım. Bunu buraya. Kazma niye küçük gözüküyor ya? Şimdi buraya şş, bir dakika, yok. Yok abicim, seni şuraya alacağım. Şu bloğu şuraya, şu bloğu şuraya. Şunu şuraya, şunu şuraya. Bunu buraya aldık mı? Tamamdır. Teayon. Şuradan bir kaçılsana ya. Güzel kaplı şu yatağı al. Al, böyle yatak kaplanır. Kaçıl. Açıl. Tamam, o kadar yeter. Kaçalım. Abi kaçıl ya. Karnımızı doyuralım. İşte bu. Aa, bizim adam yol yapmış. Helal olsun lan. Ben de diyordum ki bizim adamlar niye eksi acaba? Şimdi şu dört tane yetmeyecek ama ben böyle yol yaparım yani. Şöyle, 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 şöyle. Direkt yolu şu üst tarafa yapacağım. Yetmiyor. Bayağı iyi ya. Aşağı düşmeyelim. Aşağı düşersek bizim için kötü olabilir. Çünkü hiç altın almayacağım. Direkt adamlara gideceğiz yani. Ver abicim. Minecraft Türkiye kanalı biliyorsanız o benim arkadaşımdır yani. Uf, demir göğüslükler almışlar bunlar. Abi şaka yapıyorsun. Abi şaka yapıyorsun. Olsun. Bizde dedi demir kılıç var. Demir kılıç. Bir tane yayım olacaktı daha. Arkadaşlar iniyorum aşağı. Çabuk yay alalım hemen. Yay diyorum. Altın alalım.
Demir göğüslük. <gasps> Allah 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 Allah. Hadi lan hadi lan. Annem ortaya geldi hadi. Hadi gel. Aferin. Aha, aha, bir tane daha aldık mı? İşte bu baby. Şimdi kaçabilirim. Şimdi kaçabilirim. Kaçmak istiyorum bu ortadan. Gitmek istiyorum. Abi ne oluyor? Baga kaldık. Adam var mı? Adam varsa çok kötü abi. İnşallah adam yoktur. Adam gelecek yani şimdi. Şöyle eğilerek bile koyalım, düşmeyelim. Hadi be. Hadi. İşte bu, şimdi yolda çok sakin gitmem lazım abi. Çok sakin. Düşersem acayip kötü oyunun dibine vururum yani. Tamam, düşmeyebiliriz artık. Helal olsun adam. Yol yapmış buraya. Köylü neredesin? Köylü, köylü, köylü. Lazımsın. Gel bakayım. Hadi açıl. Kardeşim açıl. Açıl ya. Tamam arkadaşlar, birazcık bekleyelim. Bu bazen böyle yapıyor. Kusura bakmayın. Oha bir çıkamadım. Demir cenneti vardı orada da. Çıkamadık. Bayağı iyi. Belki diamond göğsü kalırım yani. Hoppa. Oha. Oha. Kardeşim al sana şu tuğlalarımı atayım ben. Al. Ne attın bana? Bir şey mi attın? Ne attın kardeş? Bir şey mi atacaksın? Ne atacaksın? Ayşe orada altmış dörtlük tuğla attım aşağı. Al al. Al kardeşim al. Ya da alma, atamam. Ya niye girmiyor köylü? Köylü yapma. Bir tane yayla alacağım ya. Bir dakika şimdi. Ayarlardan bir şey olması lazım. Settings. World name, game, multiplayer. Resource packs, texture pack. Natural, plastik. Klasik Minecraft'ın texture pack'i natural var, bu var, fantasy var. City'ninki yok arkadaşlar. Böyle yani. Bakalım şimdi olacak mı? Allah inşallah. Bu kim lan?
Adam var. Şaka maka adam var yalnız. Gel bakayım. İş iş. Abi bu adam ölmüyor. Hacker, hacker, hacker gel bakayım hacker. Hı. Bu adam ölmüyor ki. Abi. Biz bunu nasıl öldüreceğiz şimdi? İş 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 iş. Nah kırarsın sen bizim yatağı. Kaçma lan. Çık. Kaçma lan. Düş lan aşağı. Pipi. Böyle atarlar. Abi koşsun. Ya koş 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 koş. Benzine koş, benzine koş. Abi bekle, ekrana tükürdüm yanlışlıkla. Bayağı iyi. Üç tane mi demirim var? Ben... Ya abi niye zıplamıyor? Zıplama tuşuna basıyorum. Heh. Oha lan ne kadar oldu. Bekle oğlum bekle. Ortada gitmiş, ortada gelişmiş, diamond kılıç almış. Pipi. Aa bak yine geliyor, bak gerizekalı yine geliyor. Aa bak yine geliyor. Bak şimdi ben bunu aşağı atacağım şimdi. Tamam. He kardeşim. He he. Ayağım he. He. Hadi abi yatağımızı kıracak şimdi. Kim vuruyor ya? Kıramaz, kıramaz. Kırdı, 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 kırdı. Kırdı. Tamam, hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Oğlum sen orada niye A F K kaldın ya? Hayırlı olsun. Şimdi adam yatağımızı kırdı. Evet, şimdi gel bakayım. Gel lan gel lan. Yolunu tıkadım lan. Tıkadım, gel lan buraya. Yolunu tıkadım lan. Nah çıkarsın lan sen buradan. Gel lan. Pipi. Kıramazsın yatağımızı lan sen bizim. Sen hangimizin yatağını kırıyorsun lan? Geber lan. Kapak. Ver şu pastayı da. Kırdı yatağımızı. İşte şimdi biz G G olduk arkadaşlar. İşte şimdi G G olduk. Gidip sizi öldürmeliyim. Sizin yatağınızı benim kırmam lazım. İki canım var ama bayağı iyi. Şunu yiyeyim.
İki, iki buçuk canlı adamların yatağını kırmaya gidiyorum. Çok mantıksızım. Aslında gidebilirim. Adamlar hiçbir şey almamış. Evet, öldüm. O zaman videomun sonuna gelelim. İzlediğiniz için. Oğlum ne oluyor lan, bir dakika. Ne oluyor? Ne oluyor? Aa, aa. O zaman teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bye bye man.